Dün gece de uğradım ben ama ışıklarınız kapalıydı, geri döndüm.
Ben erken yatıyorum kızım, gözüm kapanıyor hemen. Hay Allah, keşke haberim olsaydı beklerdim.
Ay ne olacak canım, yine geldim işte. Ay paşa torunu duyunca coştu tabii. Artık bebek doğana kadar her ay bir parti verir.
Ya, ilk torun tabii.
Leyla için de iyi oldu. Aralarını düzeltir artık bu bebek.
Her evlilikte böyle ufak tefek şeyler olur kızım.
Siz olanlara ufak tefek mi diyorsunuz? Kenan Bey ne diyor Leyla'nın durumuna? Yani çok eskiden beri tanışıyorlar. İyi tanıyor Leyla'yı. Öyle duymuştum.
O mesele çok eskilerde kaldı kızım, kapandı gitti.
Vardı yani bir şeyler.
Çocuktu onlar, mühim bir şey değildi ki. Macide, Macide kızım gel.
Efendim?
Eksik yedik bir şey kalmasın kızım, aman dikkat et.
Hiç merak etmeyin Melek Hanım. Atmaca gibi başlarındayım evelallah.
Ay, oturdum kaldım. Kalkayım da parti için hazırlanayım bari.
Acelen ne kızım, ne güzel oturuyorduk. Bir çay daha iç istersen.
Ay yok, sağ olun. Akşamüstü partide görüşürüz nasıl olsa.
Tamam.
Sağ olun her şey için.
Ah, rica ederim.
Ha, sana bakmaya geldim ama yürüyüşe çıkmışsın.
Hı hı. Gidiyor musunuz yoksa?
Evet. Akşamüstü nasıl olsa beraberiz.
Öyle.
Neyse. Akşamüstü görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağ olun Melek teyzeciğim çay için.
Güle güle yavrum.
Ben uğrarım yine.
Bekleriz.
Güle güle.
Görüşürüz.
İyi misin kızım?
İyiyim halacığım. Başım ağrıyor biraz, uzanacağım.
Dinlen yavrum, dinlen. Akşamüstü yine haragüre yorulacağız yavrum, hadi.
Tamam.
Al bakalım.